Buyurun.
Günaydın.
Günaydın, ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Sen ne zaman geldin kız?
Yeni geldim.
Hoş geldin.
Ne yapıyorsun? Kömür mü atıyorsun?
Kömür al, soba yakacağım.
Bunu? İçerideki ne? İçeride soba mı var?
İçeride. He. Git otur, ben geliyorum.
Bunu yakmıyor mu? Bunu yakmıyor mu?
Bunu yanıyor.
Ha, ekstradan soba yakacaksın.
He.
Aşkanada.
Buranın kaloriferi yanmıyor. Şu küçük eve git, git, gir, gir, gir.
Şu küçük yerde. Ayşe nerede?
Yatıyor.
Va? Ayşe yatıyorsan ben soba yakıyorum.
Vallahi. He, ne yapayım? Sen ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyor.
Ne zaman geldin?
Dün geldim köye. Kar yağdı, gidemedim ha.
Dün. He, yalnız mı geldin kız?
He.
İyi yapmış.
Bir bakalım sen.
Vallahi Ayşe de gidiyor.
Nereye? Almanya?
He.
Niye?
Vallahi oturumu bitti.
Ha. Beraber gidin.
Niye, ben ne yapacağım? Ben istemiyorum ya.
Çocukları da özlemedi.
Kim beni özleyecek?
<laughs>
<laughs> Nesrin. Annen onlar ne yapıyor kızım?
İyiler.
İyi mi?
Ha.
Herkes iyi.
Herkese hepsi selam.
Bir yaramazlık yok.
Yok. Her şey iyi.
İyi. Ne yapayım işte, böyle uğraşıyorum Nesrin.
Vallahi.
Git otur, git, ben geliyorum.
Ya böyle iyiyim ben.
Nesrin. He?
Böyle iyiyim.
Sen şimdi nerede kalıyorsun?
Ben Mıçırışı'nın evinde kaldım bugün.
Kimin?
Mıçırış'ı. Normalde Ankara'da kalıyorum, evde kalıyorum.
<laughs>
<laughs>
Şimdi çekiyor mu?
Şimdi çekiyorum. Demin de çekiyordum, arkasını silerim.
Vallahi işte biz de böyle sofrayı yakıyoruz. Ben senin şeyini dün gördüm.
Neyi?
Dedim bu nerede acaba?
Ha, dün buradaydım.
Videoda.
Dün gece geldim.
Oğlum bir çalışıyor, kimin evinde yattı?
Ha?
Kimin evinde kaldı?
Mola Mıçe. Mıçe geldim. Mola Nure. Annemin teyzesinin evi ya ora.
He oğlum Nuri.
Ya.
De hadi.
Haydi gel. Düşme ha, her taraf buz. Bak bura hele nasıl buz.
Bu. Sen kendine bak.
<laughs> Ben bakıyorum kendime, sen bak.
Ne yapıyorsun Nesrin?
Vallahi ya, geziyorum işte, ne yapacağım?
Sen böyle uğraş. He?
Ben geziyorum, başka ne yapacağım?
Sen yalnız mı geldin?
Yalnız geldim. 3 haftadır gelmişim.
3 haftadır.
Ankara'dayım ama.
Bizim küçük oda burası. Gel.
Ha, burayı iyi.
Geç.
Geçtim. Soba? Ha.
Bura kalorifer taktı, buraya gelmiyor. Ne?
Niye? Yetmiyor mu buraya?
Yakın olduğu için gelmiyormuş.
Ha.
Bu tarafa gel. Hı.
Ayşecik maşallah uyuyacak böyle.
Hiç uyumadım. Bu gece niye uyumadım bilmiyorum.
Havalardandır ya.
He?
Havalardandır. Ya da gidecek diye heyecanlanıyordur.
İyi. Burada kağıt yok mu Nesrin?
Kağıt? Yok.
Şurada bir tane. Heh. Ne yapalım Nesrin?
Sen kendin burada olmak
Durumumuz bu işte.
E tu bixwe dixwazî bro.
He?
Tu bixwe bira dixwazî.
Eri, buralarında.
Rinda ne?
Eri öyle. Kız git duman gelmesin sana.
Bu kozalağın adını da gerine eğer.
He?
Onlar ateşi iyi tutuyor.
Bunları halamdan getirdik.
Benim evde de var. Benim şey kömürlükte var.
Burada.
Ha. İstiyorsan vereyim.
Ver nasıl getireceğiz?
Araba var.
Arabaya bindir getir.
He.
De otur. Tamam, ha, tamam kır. Neyse. Sıcak su.
Şey ne?
Öyle.
Çimlika av gibi. Bak. Ver bak. Oo. Hoş.
<laughs> Eskiden bununla yaşıyorduk biz.
En güzeli.
Vallahi.
Vallahi.
5 dakikada Beşiktaş.
Acayip.
Ya.